Kavşak var ya. Oradan gelişte bir dönüş daha var. Aynen. Orası ışıkların oradan kesmen lazım ki araba girsin. Yürü yürü. Yürü. Yani çaprazlama gidecek.
Tamam, hak sahiplerinin yeri burası mı? Evet. Ha böyle geliyor.
Aynen.
Allah şöyle yürü.
Karşıya doğru arada kalıyor.
Osman, şuradan fotoğraf çek.
Belediye yazdı yazdı. Hem emniyet hem
Ya belediye defalarca
eğer yok olsa karayolları yapacak.
Ama bu belediye bana bak. Yazı yazdık ama.
Süreç yaklaşık 85'lerde başlamış. Müvekkiller yaptığı başvurular sonucunda bu zamana kadar 2020'ye kadar belediyeden herhangi bir sonuç almamışlar. Bu konunun çözümü yolun tarlalarından kaldırılması veya burayla alakalı bir işlem yapılıp kendi sıkıntılarının giderilmesi konusunda bununla alakalı olarak biz de yerle alakalı müdahalenin meni davası açtık. 2020 yılında Manavgat 2 Asliye Hukuk Mahkemesi'nde Asliye Hukuk Mahkemesi müdahalenin menine karar verdi. İstinaf ve Yargıtay aşamalarından geçti. 2024 Haziran'ında da dosya kesinleşti. Bu aşamaya bu zamana kadar da yaptığımız başvurular sonucunda belediye müvekkillerin mağduriyetini gidermedi. O sebeple şu anda fiili olarak müdahalenin meni ile ilgili uygulama yapılıyor icra dairesi tarafından.
Bu şekilde. Son hali bu. Şu anda yol kapatılacak. Yani yaklaşık 6 aydır, hatta 8-9 aydır belediyeye yapmış olduğumuz başvurulardan bir sonuç alamadık. Şu an İcra Müdürlüğü de en son yazışmalarını yaptı. Yine de herhangi bir girişim olmadığı için şu anda fiili olarak yol kapatılıyor. Yola yapılan, daha doğrusu müvekkillerin arazisine yapılan müdahale gideriliyor.
Çolaklı 927 ada 21 parseldeki bulunan taşınmaz arazimizin üzerinden Çolaklı Belediyesi zamanında yol açmıştır. Bizden kaybolan yer 1470 metre 5 santimdir kaybolan arazi. 2015 yılında Manavgat Belediyesi'ne verdiğimiz yazıda belediye başkanı adına Doktor Oytun Eylem Doğmuş bir yazı göndermiştir bize. Yazısını aynen okuyorum. Sayı 443 bin 432 bin 568 1 61 tire 622'ye 01 914. Konu Çolaklı 927 ada 21 parselden geçen yol. Sayın Avukat Gökhan Yılmaz, Gökhan Rıza Yılmaz. 28'e 4 2015 tarih 13.998 sayılı numaralı dilekçeniz, ilgili dilekçenizde müvekkilinize ait Çolaklı 927'ye 21 parselden kamulaştırma yapılmadan yol geçirildiğinden bahsedilerek müvekkillerimizin mağduriyetlerinin giderilmesi istenmektedir. Belediyemize ait ölçekli plan çalışmaları başlatılmış olup imar planı onayından sonra imar uygulaması ile bu alanların kamu lehine geçmesi sağlanacaktır. Belediye başkanı adına Doktor Oytun Eylem Doğmuş, Başkan Yardımcısı.
Evet. Sizin buradaki talebiniz ne? Yer size ait sanırım.
Yer bize ait de ben aşağı yukarı 10 yıldır Kaymakam Bey'e gittim. Kaymakam Bey dedi ki belediye özel bir yer, ben oraya karışamam dedi ve nihayette biz mağduriyetimizin, hak kaybımızın giderilmesini istiyoruz. Konuşmam bu kadardır. Teşekkür ederim.
Bugün ne yapıyorsunuz?
Bugün de yolu kapatmak için Yargıtay'ın vermiş olduğu kararı uygulayacağız.
Yargıtay kararıyla.
Yargıtay kararıyla bu yolu kapatacağız.
Şimdi Çağatay Bey'in bilgileri doğrultusunda biz buradan yolu keseceğiz. Asfaltın altından hat geçip geçmediğinin bilgisini aldık. Bizlere verilen beyanda orta refüjden sadece elektrik hattı geçtiği, asfalttan herhangi bir hat geçmediği bilgisini aldık. Benim ondan istediğim sadece bu beyanlara karşılık tutanağa bir tane imza. Yani herhangi bir sorumluluk falan doğru değil kendisine. İsim neydi kardeşim senin?
İsmi ne arkadaşım? Soy ismi? Oraya başlıyor. Abi. Evet.
Ahmet sen niye burası?
Şey, parsel buradan başlıyor, tamam mı?
Tamam.
Şu kadar. Aa, Blokaya kadar. Kesin olarak şey yapmamız lazım. Yol yönlendirmemiz, işaretler falan lazım bize. Dur bakalım. Nasıl? Bir şey yok. Mahkeme kararında
Parsel içine, parsel içine.
Parselin içinde.
Tapulu yerinde.
Tapulu.
Yer nerede abi?
Burası.
Yer burası. Al, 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 al. İstersen tapusunu da vereyim sana. Ne?
Tamam.
Belediyenin
Elektrik hattına müdahale etmeyecek.
Tabii tabii olacak şimdi. Şöyle yolu kesecekler ya. Bizim elektriği kestirelim değil mi?
Elektriği kesecekler.
Ama 1 metre işte aşağıdan kesilecekse bizim işte o yer 2 metre, 3 metre.
Ama ya bir